Sayın Hamzaçebi. Ona karışamayız efendim. Buyurunuz Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Sayın Başkan'a bir konuda teşekkür ediyorum. Usul tartışması talep edildiğinde hiçbir tartışmaya meydan vermeksizin bu talebi yerine getirdi. Çünkü İç Tüzüğün 63. maddesi usul tartışması talep eden milletvekilinin bu talebinin yerine getirileceği hükmünü amirdir. Yani usul konusunda Sayın Başkan'ın tartışma açması usulünde bir yanlışlık olduğunun kabulü değil, demokratik bir şekilde herkesin arzu ettiği bir biçimde görüşlerini ifade etmesine olanak sağlamaktır. Bu olanağı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, polis devleti yasa teklifi, şu anda görüşmekte olduğumuz teklif iç güvenlik değil. İç güvenlik bu teklifin hiçbir yerde geçmiyor. Bu teklifin hiçbir yerinde geçmiyor. O nedenle bu teklifi kısaca ifade etmek gerekirse buna polis devleti yasa teklifi demek daha doğru olacaktır. Başbakan, Cumhurbaşkanı bu teklifin mutlaka yasalaşacağını söylüyor. Biz de bu teklifin yasalaşmayacağını söylüyoruz. Bu şekliyle bu teklifi çoğunluk gücünüze dayanarak yasalaştırma çabası içerisinde olabilirsiniz. Ancak ben size buradan bir kez daha son bir çağrıyı yapıyorum. Bunda ısrar etmeyin. O geçirdiğiniz maddeleri gelin düzeltelim, çıkaralım. Polis devleti kurmasına, Türkiye'de polis devleti kurulmasına imkan veren o düzenlemeleri bu tekliften çıkaralım. Şimdi meydanlardan korkan bir hükümet var. Korkuyor. Bir daha Gezi benzeri bir hareket olur mu diye son derece korku içerisinde. Meydanlardan, sokaklardan, her yerden korkuyor. O nedenle toplantı ve gösteri yürüyüşünü hangi şekilde yaparsanız yapın, her toplantı ve gösteri yürüyüşünü yasa dışı olarak tanımlayacak bir düzenlemeye yer veriliyor burada. Bakın, yapılması gereken nedir biliyor musunuz? Herkes önceden izin almaksızın barışçıl toplantı ve gösteri yapma hakkına sahiptir. Kural, ana kural bu olmalı. Gerisi ayrıntıdır. Bunu tersinden de ifade edebiliriz.
Herkes şiddet içermeyen, şiddeti teşvik veya tahrik etmeyen toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkına sahiptir. Başbakan diyor ki bütün Avrupa Birliği ülkelerinde bu teklifte getirdiklerimiz vardır. Ben de ona diyorum ki bakın AİHM kararlarından bir özetle ben iki öneri yaptım. Bütün Avrupa Birliği ülkelerinde de bu vardır. Hiç
Teşekkür ediyoruz Sayın Hamzaçebi.